Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Bu videomuzda dostlar en az on farklı bölgeden haberimiz olacak. Öncelikle Ukrayna'ya gidiyoruz. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de eski askerler halka savaş olasılığına karşı temel eğitim veriyor. Görüntüler ATEK fabrika sahasında Ulusal Müfreze Partisi'nin sorumluluğu kapsamında beş yüz Ukraynalı bu eğitimlere katılıyor. Burada ülkemize yönelik açıklamalar da geldi. Ukraynalı askerler işi biraz abartmış durumda. Bilindiği gibi bizim orada Ahıska Türkleri ve Kırım Tatar Türk kardeşlerimiz yaşıyor. Fakat Ukraynalılar da ülkemize kardeş ifadesini kullanmış. Detayları aktaralım. Muhtemelen NATO kapsamında ülkemizin Ukrayna'ya asker yollaması gündeme gelmese de, çünkü Ukrayna NATO üyesi değil, yine de Ukrayna'dan sık sık bu tarz açıklamalar geliyor. Ne dediğini aktaralım. Ukraynalı asker Türkiye kardeştir açıklamasını yapıyor. elli dört yaşındaki yedek asker Sergey Amusevich eğitimin amacının askeri durumda panik oluşmasını engellemek olduğunu söylerken, dost Türkiye yardım için teşekkür ediyorum, Türkiye kardeş halktır açıklamasını yapıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya-Ukrayna arasında arabulucu olma girişimini olumlu bulduğunu ifade eden Amusevich, tabii ki çatışmayı barışçıl yolla çözmek lazım, mümkünse böyle yapılmalı ama çatışma olursa kendimizi savunacağız açıklamasını yapıyor. Yine Kiev Savunma Karargahı temsilcisi Andriy Rukin de Anadolu Ajansı'na açıklamalarda bulunarak kendisi Türkiye'nin Ukrayna'nın kardeşi olduğunu söyledi. Bu şekilde açıklamalar devam ediyor. Dünyada baskı altında olan tüm ülkeler ülkemize sığınmış durumda. Diğer haberlerimizi aktaralım. Venezuela'nın başkenti Caracas'ta eski devlet başkanı Hugo Chavez'in dört Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinde devlet başkanı Carlos Andrés Pérez yönetimine karşı yaptığı kalkışmanın otuzuncu yıl dönümünde anma gösterisi düzenleniyor. Gösteriler iki gün gecikmeli olarak yapılırken Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro da burada açıklamalarda bulundu. Hindistan'a gidiyoruz. Hindistan'da Şubat aylarında baharın gelişini kutlamak amacıyla düzenlenen ve Hindu inancına göre sanat, bilgelik ve öğrenme sözde tanrıçası olan Sarasvati'ye adanan festival an itibariyle başlamış durumda. Hindular buraya yoğun ilgi gösteriyor. Hollanda'ya gidiyoruz. Hollanda'da yaklaşık dört yüz gencin önemli bir meydanda Milli Görüş Teşkilatı'na bağlı Yıldız İslam Merkezi Camisi'nde sabah namazında buluştuğu duyuruldu. Milli Görüş Teşkilatı'na bağlı Hollanda İslam Federasyonu Gençlik Teşkilatı tarafından cemaatle sabah namazı etkinliğinin organize edildiği not düşülüyor. Filistin'e gidiyoruz. İşgal altındaki Batı Şeria'nın Nablus kentine bağlı Burin beldesinde Filistinli yerel halk bölgedeki fanatik Yahudi yerleşimcilerin sistematik saldırılarının tehdidi altında. İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedi yılında işgal ettiği Batı Şeria'da iki yüz elliden fazla yasa dışı Yahudi yerleşim yeri bulunuyor. Bu yerlerde ikamet eden yaklaşık beş yüz bin Yahudi işgalcinin işgal altında yaşayan Filistinliler için hayatı daha da zor hale getirdiği belirtiliyor. Yahudi işgalciler sık sık Filistinli çiftçilerin en önemli geçim kaynağı olan zeytin ağaçlarını kesip ateşe verirken özellikle hasat döneminde doğrudan Filistinli çiftçileri hedef alan saldırılar düzenliyor. Yine bununla ilgili saldırı düzenlenirken dokuz binden fazla zeytin ağacının şu ana kadar tahrip edildiği de not düşülüyor. Rus Hava Kuvvetleri savaşçılarının Suriye üzerinden A B D savaşçılarına ne kadar yaklaştığını merak ediyorsanız işte tarihi belli olmayan bir fotoğrafta Rusya'ya ait Su otuz uçağının A B D Hava Kuvvetleri'ne ait F on beş ile fotoğrafı servis ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın testinin pozitif çıktığını öğrenen Somali halkının toplu halde dua ederek niyazda bulunduğu belirtiliyor. Paris'te Dünya Hayvan İstihbarat Günü bugün hayvan zekası üzerine yapılan çalışmalar kapsamında Paris İtfaiyesi tarafından video paylaşılıyor. yirmi dört Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin uçak gemisi Carl Vinson'ın güvertesine inmeye çalışırken düşen F otuz beşin yeni görüntüleri bugün itibariyle servis ediliyor. An itibariyle NATO tarafından Yunanistan'a övgü geliyor. Bir veya daha fazla F on altı, göründüğünden daha fazlası Yunan Hava Kuvvetleri yedi bin fit ve üzerinde Neptune Strike tatbikatına büyük katkıda bulundu. Neptün tatbikatı sona ererken özeti buradan okuyabilirsiniz cümlesi kullanılmış. Özete baktığımızda bununla ilgili resmi internet sitesinde şu şekilde bir duyuru yapılıyor. NATO'nun resmi internet sitesinde tatbikata İtalyan uçak gemisi ve A B D uçak gemisinin katıldığı belirtilirken sorumluluk alanının NATO'nun Napoli'de bulunan birimi tarafından yönetildiği belirtiliyor. Bu haberde bu şekilde servis edilmiş. Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait F A on sekiz Super Hornet savaş uçakları Neptune Strike iki bin yirmi iki tatbikatı kapsamında tatbikat bitmeden önce İyon Denizi üzerinde Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne ait F on altı savaş uçaklarıyla uçuş görevi icra ediyor. Bir önceki videomuzda da paylaşmıştık. Yeni görüntüler servis ediliyor. Rusya-Ukrayna sınırında, Kırım'da, tabii ki de işgal altındaki Kırım'da Rus askeri çadırlarını görmektesiniz. Bu koşullarda askerlerin morali hızla düşecektir. Bunun uzun süreler boyunca korunması gereken duruş olduğuna dair Rus askerlerinin de pek inancının olmadığı belirtiliyor. Dolayısıyla işgalin başlaması hızlanabilir. Pakistan Başbakanı İmran Han, Pekin'de düzenlenen Kış Olimpiyat Oyunları açılış töreninin oturum arasında Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'le görüştü. Almanya'dan A B D'ye ultimatom geldi. Bizim işlerimize karışmayın açıklaması yapıldı. Alman Hristiyan Demokratik Birliği Başkanı Merz, A B D'nin Avrupa işlerine özellikle de Kuzey Akım iki projesinin uygulanmasına karışmamasını umduğunu dile getiriyor. Bu şekilde özellikle tehdit dolu açıklamalar yapılmış.
Pakistan Başbakanı İmran Han'ın Çin Devlet Başkanı ile görüştüğünü söylemiştik. Buna ilişkin video an itibariyle servis ediliyor. Bunu da hatırlatalım. Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet Ali, o da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a geçmiş olsun mesajı yollamış durumda. Türk donanmasından atmaca kararı geldi. Savunma Sanayi S T nokta com'un haberine göre Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Roketsan üretimi Atmaca gemi savar füzesinin tüm platformlara entegre edilmesini kararlaştırmış durumda. Bununla ilgili elimizde bulunan tüm gemilere Atmaca'nın entegre edilmesi bekleniyor. Böylelikle önemli bir güç kazanmış olacağız. Bunu da hatırlatalım. Diğer haberimiz Kazakistan insan hakları ihlallerine ilişkin çok sayıda iddia olması ve bu iddiaların giderek artması üzerine artık iddiaları soruşturacağını da resmi olarak duyuruyor. Cezayir'e gidiyoruz. Anadolu Ajansı Cezayir'den görüntüler servis ediyor. Cezayir'in sömürge tarihine meydan okuyan Cezayir Ulu Camisi'nden görüntüler servis edilmiş. Cezayir Alimler Birliği Başkanı cami büyük yapısı ve devasa minaresiyle Cezayir'e şehrin her yönünden giriş yapan misafirleri karşılayan yapı konumunda açıklamasını yapıyor. Evet dostlar, biz de böylelikle yine dünyanın birçok noktasından haberleri aktarmış olduk. Kısa kısa haberleri diğer kanalımızdan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.